Eğer bir kadın gebelikten şüpheleniyorsa, o ay korunmamışsa, çocuk istiyorsa veya istemiyorsa ve gebelik testi yapmaya karar verdiyse önce adet gecikmesini bekleyecek. Adet gecikmesi olduktan sonra bir test alacak. O testte eğer pozitif çıkar ise o zaman hamile olduğuna emin olabilir. %99'un daha üzerinde hassas çünkü idrar testleri pozitif çıktığı zaman. Çünkü pozitif çıkması demek o beta HCG, idrara çıkan beta HCG denen gebelik hormonunu algılayabildiğini gösterir. Ve bu tür testler beta HCG dışında başka hiçbir maddeden etkilenmez. Eğer hemen adet gecikmesi günü veya sonrasında yaptığı test pozitif çıkmışsa, pozitiflik demek illaki koyu ikinci çizgi çıkacak anlamına gelmiyor. Hafif bir çizgi çıksa dahi onu pozitif olarak kabul etmek lazım. Ama eğer sorun şuradan kaynaklanıyor. Negatif çıkarsa hamile olmadığına emin olabilir mi? Maalesef emin olamaz. Hamile olmadığına emin olmak için eğer çok kuvvetli bir şüphesi varsa o zaman ya doktora gidip kan testi isteyecek ya da birkaç gün sonra testi tekrar edecek. Eğer birkaç gün sonra test tekrar ettiğinde pozitiflik oluşmuşsa o zaman hamiledir demektir.